Babatorik.
Merhabalar babatorik izleyicileri. yirmi dört Aralık günü Anadolu Efes Bandırma Kırmızı'yı ağırlayacak evinde. Anadolu Efes'in dokuz galibiyeti bir mağlubiyeti var. Bandırma ise henüz galibiyetle tanışamadı. on maçta on mağlubiyetleri var onların. Ee, baktığımız zaman Efes'e Euroleague'de daha bocalayarak gidiyorlar. Biraz da zor bir grupları var açıkçası ama e, Türkiye Basketbol Ligi'nde, Beko Basketbol Ligi'nde çok daha başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Zaten bu ligin yedikli takımı Efes. E, bu seneyi de yine bence zirvede bitirmeye en büyük aday diyebilirim. Diğer takımlar oranla daha iyi bir basketbol oynuyorlar ama e, N B A'den gelen oyuncuların da lockout sonrası dönmesi biraz onların gücünü azaltacaktır. Ve geçtiğimiz haftada e, Antalya Belediye maçında hani farka gidemediler ve çok fazla sayı dediler. Hani yedikleri yüz sayı bence çok fazlaydı Efes Pilsen için. E, biraz e, soru işaretleri vardı o maçta bence. E, ve yine baktığımız zaman Efes Pilsen'e genelde fark atmayan bir takım. Hani böyle fark açıldıktan sonra biraz daha maçı rölantiye alan böyle hani zaten oturaklı bir takım. Hani bir şeyleri de başarmış bir takım. Öyle bir galibiyete açtı yok ve o yüzden farkı açtıktan sonra da çok fazla farka gitmiyorlar. Bu maçta da yirmi beş buçukluk bir handikap verilmiş. Hani Bandırma zaten yirmi beş buçuk farkı sadece Fenerbahçe'den yemiş şu ana kadar. Galatasaray'dan da o kadar yememiş. Ben Efes Pilsen'den de o kadar büyük bir fark yiyeceğini tahmin etmiyorum yirmi beş buçuk üstüne. O nedenle bu maça maç sonu iki diyorum.
Babatorik.